İtalya'da 32 kişinin ölümüne neden olan Costa Concordia'nın kaptanı Francesco Schettino'nun avukatları mahkemeye hukuki anlaşma teklif etti. Avukatlar cinayet ve geminin batmasından sorumlu tutulan kaptan Schettino'nun 3 yıl 5 ay hapis cezası alması durumunda suçu kabul edeceğini açıkladı. Savunma avukatları hakimlerin teklifi kabul etmeleri durumunda davanın daha çabuk noktalanacağını söyledi.
In questa fase. Ma non si è espresso ancora sulla richiesta di patteggiamento.
Hakim anlaşma şartları hakkında henüz karar vermedi.
Noi era una questione, noi l'avevamo proposta in fase preliminare, come previene il codice l'abbiamo proposta in questa fase, in modo tale che il giudice possa valutare sulla congruità dell'assenso della parte della procura.
Hazırlık duruşmalarında zaten bu teklifi yapmıştık. Şimdi yeniledik. Böylece hakim teklifin uyumlu olup olmadığına karar verebilir. Davaya bakan hakimlerin 3 gün içinde anlaşma teklifine cevap vermesi gerekiyor. Kurban yakınlarını temsil eden avukatlar da kazadan sadece kaptanın sorumlu tutulmaması gerektiğine dikkat çekti.
Schettino was just the
Schettino sadece geminin kaptanıydı.
I am sure that
Şirketin tamamı bu sorumluluğu paylaşmalı.
be shared with all,
En azından yönetim kurulu bu sorumluluğu almalı.
with the board of directors at least.
Avukatların yaptığı grev nedeniyle ay başında ertelenen davaya yaklaşık 2000 kişi katıldı. Geçtiğimiz yıl Ocak ayında meydana gelen kazanın ardından enkaz kaldırma çalışmaları ise devam ediyor.